Kapıya dışarıdan kapıya asılıyor değil mi? Güzelmiş ya. Yapıyorlar.
Evet.
Öyle mi?
Standart galiba bunlar.
Evet. Bunlar ne?
Köşelerde yapıyorlar. Orada da kullanıyorlar.
Tek başıma karar verirsin.
Burada değil mi yenge hanım? Çıkış ya.
Şallardan şey var. Böyle kafanı giydiriyorsun. Aynen.
Şimdi teknoloji gelişmiş, hemen indir şey yapıyoruz internette.
O panço değil.
O pelerince panço dediğimiz kolumuz böyle biraz getiriyor arka tarafa. Kollar böyle çıkıyor.
Bu normalde hocam şeydir. Süstür yani.
Abla isminizi öğrenebilir miyim?
Ben Sabri Ataman, hasta öğretici hocasıyım. Kilim kursum var. Biz ürünlerimizi ön plana çıkartmak için geldik. Bütün eşyalarımızı, bütün kurstaki hocalarla beraber ürünleri, ürünlerimizi evet.
Burada neler yapıyorsunuz? Özellikle bütün ürünlerinizi sergilediğinizi söylediniz ama Beytüşşebap'a has özellikle neler var burada?
Burada, evet. Beytüşşebap'a özellik her şey var. Ne isterseniz bulabilirsiniz burada. Çorap, yelek, hırkalarımız var, e, nakışlarımız var, tepsilerimiz var, el sanatı. Her şey ne istiyorsanız bulabilirsiniz burada.
Peki bunları gönül rahatlığıyla satabiliyor musunuz yoksa e, herhangi bir talebiniz var mı efendim?
Hayır, satamıyoruz. Var. Eğer herhangi büyük bir şehirde e, bize bir pazar yeri açılsa bütün ürünlerimizi saç, satarız.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, Ben Nazmi Güzel, e, Beytüşşebap e, Halk Eğitim Merkezi Müdürüyüm.
Efendim güzel bir sergi açıldı. Tabii Beytüşşebap'ın bütün ürünleri burada sergileniyor. El emeği göz nuru bütün ürünler Beytüşşebap'ı tanıtan ürünler aslında.
Evet.
Bunun için neler söylemek istersiniz efendim?
Şimdi şöyle, biz e, Beytüşşebap'ta e, tabii ilk e, başlatmak istedik. Normalde biz Halk Eğitim Merkezi olarak yılda bir kez e, Haziran'ın ortalarında falan biz e, sergi yapıyoruz. Bu sene bir ilk olsun. E, kışlık bir kışa girmeden bir sergimiz olsun istedik. Tabii böyle e, sosyal farkındalık süre, e, anlamında bu kış kimse üşümesin temalı, yani böyle bir isimle e, böyle bir sergi açmak açtık. Tabii bu e, başlangıç olduğu için e, belki insanlarımız biraz insanlara farklı gelebilir. Ama inşallah bundan sonra bu, biz bunu geleneksel hale getireceğiz ve her yılın e, Aralık başında falan inşallah bundan sonra kışlık sergimiz olacak. Haziran'ın ortalarında da bizim yazlık, yaza hitap eden ürünlerle yaza hazırlık sergimiz olacak.
Efendim özellikle yöresel ürünlerden bahsettik. Şun, e, yani bitkiler, bitkileri de kullandık aslında bu sergide.
Hı, evet.
Bunlar için neler söyleyeceksiniz? Sadece Beytüşşebap'a has ürünler mi bunlar?
Şimdi şöyle, tabii biz hani kışlık sergi derken tabii sadece giyecek e, anlamda bir şey e, söylemiyoruz. E, bizim tabii yerel e, lezzetlerimiz de var. E, özellikle bu dağlardan toplanan e, ürünler, şeyler var. İşte e, ismini tabii sayamadım. İşte siyabo dediğimiz, bik dediğimiz, hingedan dediğimiz böyle e, değişik farklı e, farklı otlarımız var. Şifalı otlar var. Tabii bizim Beytüşşebap'a özgü e, böyle e, balımız var. Balımız zaten meşhur. E, otlu peynirimiz var. Yani ben aslında şöyle söyleyeyim. Beytüşşebap'a özgü gerek giye, giyecek olsun, gerek yiyecek olsun fazlasıyla tatlar var, fazlasıyla ürünlerimiz var. Tabii bunları biz e, elimizden geldiğince e, insanlarımıza sunacağız, tanıtımını yapacağız. E, Beytüşşebap için ne gerekiyorsa elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağız. Tabii bu süreçte e, biz Halk Eğitimi Merkezi olarak e, tabii ki biz tek başımıza biz bunu yapmıyoruz. E, hanımefendiler, bu kadın dernekleri ADEM, ÇATOM e, ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün de katkısıyla beraber e, bir ekip e, çalışma, çalışmasıyla e, böyle bir sergiyi biz açtık. İnşallah devamı olur. İnşallah insanlarımız için verimli olur. E, diyeceğim bu kadar şimdilik.
Efendim son olarak peki Halk Eğitim Merkezi bünyesinde siz dışarıdaki illerde bunların tanıtımını yapmak için herhangi bir çalışmanız, faaliyetiniz var mı?
Evet. Yani aslında şöyle, ben şimdi göreve geldiğim daha bir ay oldu. Ee, tabii inşallah kafamızdan kafamızda çok güzel projeler var. Bunları bir zeminde oluşturmadan dile getirmek de istemiyoruz. Ee, inşallah e, uygun bir zamanda bununla alakalı güzel sosyal medyada olsun, ulusal basında olsun, e, ülkemizin her tarafında Beytüşşebap'a, Beytüşşebap'ı tanıtmamız e, kesinlikle elzem olacaktır.